Attığımız bordo bulamacına maşallah. Kendi yaptığımız göztaşı kireç. Ağaçlarımızın sürgünü ve meyveleri maşallah. Ağaç çıkılıyor. Ara yaptırmasak mı acaba? İşte pazartesi günü aracı gelecek buraya da. Ondan. Maşallah maşallah. Pamuklu biti de başlamış burada. Şöyle. Hmm, bu tarlalarda başlamış. Bu bahçede var. Çok güzel ya. Maşallah. Burada bunlara da yapılacak işte, gelecekler. <clears throat> Sular zayıf ama. Geçen sene çok vardı ya o sularda. Yine var da işte. Toprak bereketi yani. Bak. Olmayan ağaçları görüyor musun nasıl? Oo bak. Bak. Pamuklu bit başlamış, hemen bunlara ilaç atmamız lazım. Yarın bu bahçeye atayım ben. Ağaçlar. Burada domat. Domat da güzel bu sene burada. Bu üç sırada geçen sene az vardı. Az olduğundan ağaçlar maşallah maşallah. Şu üç sıra olsun yıkılsın yeter. <laughs> Geri kalan da zaten çok olmayacak herhalde. Ha, ama çok vardı. Geçen sene çok vardı ya. Bu sene ağaç. Sanmıyorum yapacağını ama. Maşallah maşallah. İnşallah.
Ağaçlar da büyük.
Kuyuda duruyor diğer uslu. <laughs> Para yapmıyor ama sezonda çok güzel para. Yok pamucak başlamış buralarda, görüyor musun? Bak.
Hangi nasıl oluyor?
Bak. İşte görüyor musun?
Aa, pamuk resmen.
Hı hı. Yiyor işte şeyleri. Şu sıralara da bakalım da buradan çıkalım.
Tam dediğin gibi tam havası ha. <laughs> Hortum yaymak için. Yarın akşamüstü bu saatlerde yaymak daha güzel olur. Bak bunları görüyor musun? Bomboş. İşte şimdi bu arıcı gelecek. Bu ağaçlara hiç güzel bir temizlik yaptıracağım. Bak. Görüyor musun? Hiç yok.
Yok ya.
E yok çünkü çok vardı. <laughs> İşte geçen sene çok vardı. Bu sene biraz şeysiz. Yani tek tük ağaçlar var. Aralarında bazıları <clears throat> çok var. Bazılarında yok. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. <coughs> Amele parasını çıkarsın yeter. Şimdi burada hortumu yayalım, basalım gübremizi de. Şekeri de basalım. Kendi haline bırakacağım bunu ya. Tutma. Kendi. Bak domatta domino var bunlarda. İşte geçen sene arayı kaçırdık. Şuna bak. <laughs> Şeye bak. Trilyeye bak. Maşallah. Şunlara bakın ya. Allah'ım ne güzel maşallah. Sürgüne bak, meyveye bak üstündeki. İnşallah tutar tabi. Şimdi başka bahçeye gidelim en iyisi. He? Tamam, hadi görüşürüz.